Hani bambaşka şeyler var, kişilikler, karakterler, bir de bunların varoluş şekilleri var. Benimkinin içindeki bana en kolayı buydu. Bir de şöyle bir durum var. Ee, bir sürü rahatsızlığım o ara hareket etti. Bir an önce e, çabuk karar vermem gerektiğini.
Hı. Cevap geliyor ve kimi diyor ki bu erkekler ne midesiz. Kimi diyor ki <laughs> birini annesi gibi sever, öbürünü öbür türlü sever. <laughs> Yani hiçbir denge yok. Denge nasıl olacak bu iş, inanamıyorum. Hayır hayır, neye hayır? Neye hayır? Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Aslında bir erkek, mesela ben erkek olsam karıma ka- katiyen laf deşmesi lazım. Çünkü gitgide evlilikler vahim hale geliyor. Leyla galiba seni duydum. Hapis cezasına kadar.
Hangi Türk soyu?
Nasıl hangi Türk soyu? <laughs>
Hayır, <laughs> yani hangi soyu? Bana da bu soruyu sordular.
Evet.
Ben de dedim ki hangi soyu, neden, ne, nereye, Osmanlı tarihçi mi bilmekse o zaman yabancı Türk evliliklerinde mi engelliyorlar? Yani hakikaten her gün bir sürü dizide farklı yüzler görmeye başladık. E ben de biraz annelikle fazla e, uğraşınca, yani içine girince oğlum büyüdü.
E büyüdü oğlan artık. Yavaş yavaş çalışman lazım.
Yavaş yavaş başladı. İşte şimdi inşallah bir tane proje var. Çok da arzu ediyorum. İlk duyduğum andan itibaren çok böyle içime e, işledi, iyi şeyler olacak gibi hissediyorum o projede. E İnşallah önümüzdeki hafta netleşecek.
İnşallah.
İlkleri, insanların gerçekteki halini hiç göze baz, ya da baz almadan hareket